Bütün gemiler hazır olsun. Birazdan daha şiddetli saldırmaya devam edeceğiz.
Saldırı olmayacak paşa.
Hızır, senin ne işin var burada?
Saldırıyı durdur paşa.
Sana kaç defa diyeceğim ha? Adayı işgalden kurtarmadan dönmem diye. Buraya kadar gelmişiz, saldırıya başlamışız. Bana saldırıyı durdurtacak bir sebep yok.
Artık var.
Gabriel,
Eğer saldırıya devam edersen Oruç Ağam'ı da Antuan'ı da öldürecekler. Gabriel elimizde artık kozdur. Saldırıyı durdur paşa.
askerleri başsız kalınca dağılacaktır. Adayı da saldırıp alırız. Gayrı beni hiçbir şey durduramaz. Saldırı başlasın!
Toplar Alessa! Durun! Bak paşa. Oruç Ağam gözümün önündeydi. Ama onu alamadım. İçim kor gibi yanar. Sen de daha fazla ısrar etme. Ağamı alalım, sonra adayı elbet alırız.
Vaktimiz yok. Adayı almak için Şehzade Korkut'tan filo istedim. Tez zamanda almazsak Şehzade benim canımı okur.
Toplar Alesta!
Sıkı bağlayın. Ne yaparsanız yapın kaçacağım buradan. Beni tutamayacaksınız.
Atış için hazırlıyorlar topları. Orucu öldürmeye hazır olun. Gemiler bir ateş etsin. Kafanı uçuracağım.
Toplar atış için Alesta Paşa hazırdır.
Bak paşa, Oruç ağamı ve Antuan'ı almadan saldırıyı başlatma. Canlarını tehlikeye atma.
İkna edememişsin onları orucu teslim etmeye. Ben de senin yüzünden boşuna vakit kaybedemem.
Bizi vazgeçirmek için direnir bu. Ama vazgeçmeyeceğiz. Oruç ağamı ellerinden alacağım.
Senin vazifen ağanı kurtarmaktı, yapamadın. Benim vazifemse bu adayı almak. Ve ben bu adayı alacağım. Alesta!
Ben senin ağan için neler yaptığına şahidim. Buradan kurtulsam da, kurtulamasam da hakkım sana helaldir.
Seni ve Antuan'ı burada bırakıp gitmek yüreğime zor gelir ağam. Keşke seni kurtarabilseydim de ben ölseydim burada. Ama döneceğim. Dönüp seni kurtaracağım ağam.
Paşa Hazretleri! Başomuzluktan çok sayıda düşman gemisi gelir.
Venedik filosu bu.
Modon'dan çağırdığım filo tam zamanında yetişti. Beni kurtarmaya geliyorlar. Sağ çıkamayacaksınız buradan.
Hızır Gabriel'i almış. Gabriel'i onun eline bırakmayacağız. Kesilen kolumun intikamını da senin kelleni keserek alacağım Hızır. Bütün gemiler! Ateş!
Gemiler ateş altında Hızır, kıskacı alacaklar.
Bütün gemilere sancak alabanda yaptıralım. Manevra ile çekilmekten başka çaremiz yok buradan paşa.
Sabit duralım. Ateşe ateşle karşılık verelim.
Gemileri bizden fazladır. Karşılık vererek başa çıkılmaz. Manevra ile çekilmemiz lazım paşa.
Ben buraya, bu adayı almaya geldim. Şimdi bir düşman filosu yüzünden geri çekilemem. Vuruşa vuruşa püskürteceğim onları.
Hiçbir şey yapamayacağını sen de bilirsin. Sırf inadına böyle konuşursun. Eğer çekilmezsek bütün gemiler düşman eline geçer. O vakit Şehzade Korkut senin kelleni alır işte. Ben filo komutanıyım. Bırak gemileri çıkarayım bu cendereden.
Pablo'ya gönderdiğim haber ulaştı. Senyor Gabriel'i kurtarmak için geldi. Hadi Pablo, kurtar Senyor Gabriel'i ellerinden. Birazdan gemilerinizi mahvedecekler. Senyor Gabriel'i de alacaklar. Az önce sen ölecektin ama şimdi kardeşin Hızır'ın ölümünü seyredeceksin.
Haydi Hızır. Haydi yiğidim. Kurtulmanız lazım bu kıskaçtan haydi.
Gemilerin komutası Hızır'dadır.
Leventler! Bütün gemiler! Sancak alabanda!
Salvo ateşle üzerimize gelirler. Kıskacı daraltacaklar Hızır.
Hiç direnme Hızır. Birazdan elinizden kurtaracaklar beni. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin.
Manevrayla kurtulacağımızı söyledin. Daha beter kıskaca girdik. Nasıl çıkacağız bu kıskaçtan?
Pablo kıskacı alıyor onları. Aferin Pablo. Aferin. Hadi, hadi Senyor Gabriel'i kurtar ve Hızır'ın kellesini getir buraya. Bitir şunların işini.
Haydi Hızır. Haydi bilirsin işini sen. Tam vakti. Ateş altına al onları. Şimdi.
Ateş altına alıp püskürteceğiz onları. Bütün gemilere işaret verin. Katranları hazırlasınlar. Okçular yerlerini alsın. Nişan al! Fırlat! Fırlat!
Bütün gemilerde yelkenler tutuşmaya başladı. Müdahale etmezsek gemilerimiz ilerleyemez. Lanet olsun! Onlar bizi salvo ateşe tuttular. Yelkenlere su dökün çabuk! Tüm ateşleri söndürün! Hadi! Çabuk! Söndürün! Şu yelkeni söndürün! Hadi!
Dayan Pablo!
Tüfekçiler küpeşte! Nişan! Söndürün hadi! Ateş!
Venediklerin yelkenleri yanar. Gemilerin düzeni bozuldu. Top atışının tam zamanıdır.
Bütün gemiler toplar Alesta!
Toplar Alesta! Söndürün şurayı, su getirin hadi!
Bismillah ateş!
Hızır'ın manevrası ablukaya yarıyor. Peşlerine düşüyoruz. Gabriel'i almadan hiçbir yere gitmek yok. Filo ne durumda? Hepsini tam isabet vurdular. Yelkenlerin çoğu da yandı. Artık onlara hiçbir şey yapamayız.
Hızır!
Yardık atlarını.
Biz bu deryaları onlara mezar etmedikçe ölmeyeceğiz Leventler. Via kelemeze!
Haydi!
Adayı almadan dönmek içime sinmez ama yine de eyvallah.
Benim de içime sinmez. Lakin şimdilik buna mecburuz. Gemiler hasar aldı. Kelemez'e kadar anca gideriz.
Kelemez'e varır varmaz gemiler tersaneye girsin. Hepsi onarılsın. Ben buradan çekilirim ama bunun hesabını soracağım senden.
Denizlerin kurdu olduğunu gösterdin Hızır. Ama ben de Venedik aslanıyım. Ben ne yaparsan yap, aslanı kafeste fazla tutamayacaksın.
Sen benim pençeme düştün nasıl olsa. Ben o adaya gidip ya Oruç Han'la Antoine'ı sağ salim alacağım ya da o adaya senin leşini götüreceğim.
Lanet olsun sana Pablo! Nasıl kaçırdın elinden onları? Senyor Gabriel'i kurtarmalıydın. Hızır'ın kafasını alıp buraya gelmeliydin. Sana lanet olsun!
Biz derya kurtlarıyız. Sizin gibi kendini aslan sananları çok kez kediye çevirdik. Yine çeviririz.
Bu kadar sevinme Oruç. Çünkü elimizde esirsin hala. Bu işin sonu senin ölümünle bitecek.
Vaktiniz varken öldürecektiniz. Artık çok geç. Bugün başınızı aldık. Yarın adayı alacağız elinizden. Sonra da hepinizin kellesini.